Değerli arkadaşlarım, kulübümüzün sayın başkanı, saygıdeğer yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, denetim kurulu üyesi arkadaşlarım, bugünkü toplantımızda açılış konuşmamı kısa tutacağım. Ancak daha sonra konuşmacılara şahsımla veya görevimizle ilgili yapılan bir tenkit olduğu zaman cevap vermeyi düşünüyorum. Haziran ayında yapılan seçimli olağan toplantıda yönetim kurulumuza yeni seçilen arkadaşlarımız oldu. Kendilerine devam eden ve yeni seçilen arkadaşlarımın tamamına 3 senelik dönemdeki mesailerinin başarılı olmasını, kulübümüze ve camiamıza yararlı hizmet yapmalarını temenni ediyorum. Bu dönem görev almayan, yönetim kurulunda bulunup da görev almayan arkadaşlarımıza da sıhhatli, sağlıklı, kendi hayatlarında başarılı ve muvaffak bir ömür diliyorum. Temmuz ayı kulübümüz yönünden hareketli bir ay olarak hep kabul edilmektedir. 3 Temmuz'da 2011 yılında kulübümüz FETÖ terör örgütü tarafından bilinçli şekilde kumpas kurulmak suretiyle ele geçirilmek istenmiştir. O günün yargılama usulü ve mevzuatına göre suçlanan, itham edilen, hatta polis nezaretinde ve daha sonra da Metris'te adli istirahate uğrayan başkanımız ve yöneticilerimiz ve kulüp çalışanlarımızın neyle suçlandığını bilmediğimiz bir dönem yaşadık. Ancak camiamız şunu biliyordu ki ne başkanımız, ne yöneticilerimiz, ne de kulüp çalışanlarımız bize isnat edilen o günkü tabirle şike yaptılar iddiasını şiddetle reddedip başkanımıza, yöneticilerimize ve camiamıza sahip çıktık. 10 Temmuz'da taraftarlarımız büyük bir katılımla Bağdat Caddesi'nde ve İstanbul'un değişik yerlerinde ve Türkiye'de başka şehirlerde de Fenerbahçeliler bu olayı protesto ettiler. Anıtkabir'e gidildi. Daha sonra Adalete Fener Yak kampanyası başlatıldı. Ve nihayetinde de aradan 10 sene geçtikten sonra da bunun bir kumpas olduğu, FETÖ terör örgütünün bilinçli kulübü ele geçirmek için uydurma delillerle başkanımızı ve arkadaşlarımızı hürriyetlerinden mahrum ettikleri ortaya çıktı.
Bugünkü yönetim geçmişte yapılan bu haksızlığın maddi ve manevi hesabını mutlaka soracaktır. Başkanımızın ve yöneticilerimizin ağzından bu hesabın sorulacağını biz çeşitli kereler duyduk. Ayrıca 19 Temmuz Dünya Fenerbahçeliler Günü olarak kutladık. Fenerbahçe yalnız Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde dernekleriyle, şubeleriyle ve Fenerbahçe'ye gönül vermiş taraftarlarıyla dünya kulübüdür. 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Türklerinin, Kıbrıslı Türklerin vatanlarını korumak, oturdukları topraktan kovulmalarını önlemek ve Rum mezalimine ve Makarios'a karşı direnmek adına yaptıkları mücadelenin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin müdahalesiyle sona erdiği gündür. Aradan geçen süreç içerisinde Kıbrıs Türkleri ana vatanın bizlerin bir parçası olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle de ayakta durmaya devam etmektedir ve inşallah müstakil devlet olma hürriyetine de yakında kavuşacaktır. Tokyo Olimpiyatlarına bildiğiniz gibi 22 sporcumuzu gönderdik. Sporcularımızın çoğu başarılı sonuçlar aldı, almaya devam ediyorlar. Bunların detaylarını yönetim kurulu sizlere mutlaka söyleyecektir. Ben konuşmamı burada kısa keserek gündemimizin diğer maddesine geçiyorum.